Kalp ve damar rahatsızlıklarında kullanılan ülkemiz için en önemli bitkilerden bir tanesi alıç. Yani çocukların meyve olarak tükettiği, Anadolu'da çok yaygın bilinen alıç, kalp ve damar hastalıklarında son derece etkili. Alıç çayları hazırlanabilir ya da alıç ekstresi içeren güvenilir preparatlar doktor kontrolünde kullanılabilir. Son derece etkili. Yine omega üç yağları kalp hastalıklarında son derece etkili olan yağlardır. Omega üç yağlarını yine doktor gözetiminde günde iki grama denk gelecek, tekabül edecek şekilde kullanmak son derece faydalı olacaktır. Omega üçün yanında sarımsak bitkisi kalp ve damar hastalıklarında son derece etkilidir. Zararlı kolesterolün yan etkilerini azaltmak ve kan şekerini dengelemek, aynı zamanda da tansiyonu dengelemek konusunda sarımsak son derece etkilidir. Bir vurgu yapmak istiyorum. Tedavi için kullanacaksanız doktorunuza danışarak sarımsak hapları almanız gerekir. Çünkü sarımsak hapları bağırsakta çözünen haplar olmalıdır. Bağırsakta çözülmeyip midede çözünürse etkinliği yoktur. Bunun yanında kendinizi korumak istiyorsanız sarımsağı muhakkak döverek tüketmeniz gerekir. Sarımsağı dövmezseniz etken maddenin oluşması mümkün değildir. Aynı zamanda kalp ve damar hastalıklarında domatesin içinde bulunan likopen maddesi son derece etkilidir. Nasıl tüketeceksiniz? Domatesi kabuğuyla kullanmanız gerekir. Çünkü likopen kabuk ve kabuk altında bulunur. Ve sote etmeniz gerekir bir miktar zeytinyağında. Çiğ domates tüketmeyin. Likopen yağda çözünen madde çünkü. Bir miktar zeytinyağıyla tavada üç dört dakika sote ederek kullandığınız zaman kalp ve damar sağlığınız için güvenilir bir koruma sağlarsınız. Tekrar vurguluyorum, bu korunmak içindir. Tedavi için muhakkak doktorunuza başvurmanız gerekir.